Yıllar sonra bak 20 yaşına geldi İsmail Aleyhisselam, evlendi. Böyle aksi bir karısı var. İbrahim Aleyhisselam bilmiyor. Filistin'den gitti Mekke'ye. O zaman oralar tabi ev doldu. Kervanlar baktı, burada güzel su var. İsmail Aleyhisselam ayağıyla vurunca minicik. Cebrail Aleyhisselam oradan zemzem suyunu kaynattı. Etrafta ağaçlar, yeşillik, giden kervanlar orada kaldı. Bir şehir oldu da. Evlenmiş, düşün geldi. İsmail Aleyhisselam ava gitmiş yiyecek için. Selamun aleyküm, aleyküm selam. İsmail nerede dedi. İşte ava gitti. Ne zaman gelecek? Ne bileyim ben. Ondan sonra nasıl ters. Bak bir evladın atıya itaatine bak. Şimdi babası ne söylerse oğlu tersini yapıyor. Her şeyi biliyor ya, sen ne bileceksin? Neyse ters davranıyor. Böyle giderken diyor ki İsmail'e bir sözün var mı diyor. Eşiğin taşını mı diyor.
Kapı eşeği.
Kapının diyor eşiğini değiştirsin diyor. Bak hele. Tabi İsmail Aleyhisselam bilmez mi? O da peygamber. Kim geldi diyor. Bilmiyorum, ihtiyar geldi diyor. Seni sordu. Sonra da bir şey dedi mi diyor. Kapının eşiğini değiştirsin dedi diyor. Hemen boşuyor. Bak nasıl anlıyor. Yıllar sonra bir daha geliyor. Tabi helal süt emmiş birini alıyor. Burada da çok dikkat edelim biz. Mesela kızımız geliyor. Geldiği yeri hiç benimsemiyor. Hani öyle halin var, ananın evinde duraydın. Niye geldin? Bak şimdi onunla ilgili bir şey anlatacağım. Ne kadar enteresan. Bunlar hikaye gibi dinlemeyin. Bak o hemen geliyor, selam aleyküm diyor. Hani tanımıyor da yaşlı biri olarak. O buyur babacığım diyor, aleyküm selam diyor. İsmail nerede kızım diyor. Ava gitti diyor. Buyur diyor, yoldan gelmişsin. Altına hemen minder koyuyor. Otur diyor, soğuk bir suyumuz, ayranımız iç bakar ikrama. İsmail Aleyhisselam yine gecikiyor. Neyse ben gidiyorum kızım diyor. İsmail'e diyor bir emrin var mı diyor. Eşiğine sahip çıksın diyor. Olay bu. Yıllardır bunu da ben anlatırım çocukluğumdan beri, ne kadar önemli. Hani eskiden doğuda daha çoktu da mesela ağa oğlunu evlendirmiş. Bir sürü sürüsü var değil mi? Koyun her ağanın bir sürü sürüsü var, işte geliyor. Bak hele gelini deniyor şimdi.
Şu tepeden sürü geliyor, şöyle diyormuş. Kızım diyormuş, bak hele şu sürü kimin? Gözüm seçmiyor diyormuş. Gelin bakıyor, sizin baba diyormuş. Tamam vay anasını. Sen kimsin? Aynı şimdi bizden olmayanlar zikirden kalsın diyen çakma şeylerin hesabı. Bak hele sen değil mi onun soyadını almışsın. Tamam anamdan babamdan vazgeçtim yok da. İşte bak ayrılmalar niye bu kadar çoğaldı? Önceden analarımız gelinliğimle geldim kefenimle çıkarım diyordu. Şimdi daha kız gitmeden anası diyor ki hiç diyor öyle çekme diyor. En ufak şey olunca masamızda tabağın hazır diyor. Bak hele tüm olayı bir tabağıyla sınırlamış. O kız orada avrat olur mu? Öte gittiğince Nasrettin Hoca'nın karısı gibi koyun at başından haber salar. Daha gideyim mi diye. Oğlum diyor bunu boşa diyor, bundan sana avrat olmaz. Sen ne diyorsun baba, ben onu seviyorum diyemiyor. Bir tane daha alıyor bakıyor, kızım şu sizin baba diyor. Bak bir tane helal su denmiş. Aynısını ona da diyor, kızım şu sürüyü seçemedim. Bakıyor bizim baba diyor, hemen tuzunu suyunu hazırlayayım diyor. Olay bu. Bu sözlerimi hep aklınızın kalbinizin bu köşesine yazın inşallah.